Kripto Ali kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Bitcoin ve altcoin'leri değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz düşüş sert bir şekilde gerçekleşti. Bitcoin'de bir düzeltme hareketi gibi görünen bir düşüş senaryosu var şu anda. Bunun devamı daha sert olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemizde fayda var. Ancak ben buralardan dönme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Çünkü hemen size açıklayacak olursam biz arkadaşlar, yani bu senaryoya göre arkadaşlar günlükte 48.550'ye kadar normalde inişler görebiliriz. Olmaması için arkadaşlar fiyatın hızlı bir şekilde gün kapanışı gelmeden, özellikle 10 saat 11 saat kaldı. Bu aralıkta arkadaşlar mumun en azından 52.433 bandının üstünde kapatması gerekiyor. Bu şekilde gerçekleşirse tekrar bir yukarı hareket verebilir ve bulutun üst noktasına doğru belki bir iğne atmayla bu hareketi geçiştirebilir. Bu da 53-54 bandına tekabül edebilir. Ethereum açısından da arkadaşlar yine kontrol ettiğimizde günlükte özellikle burada bulutun alt noktasına kadar bir iniş söz konusu olabilir. 1480 bandlarına kadar. 1480 bandına kadar peki geri çekilme %100 gerçekleşecek mi derseniz bunları tabi küçük zaman dilimlerinde de tekrar kontrol ederiz. Ancak şu anda bir destek noktasındayız 1572 bandında. Bunun altında özellikle 4 saatlik mum kapatmadığımız sürece hareketlenmeler yukarı yönlü olabilir. Ve biraz önce Bitcoin'de de belirttiğim üzere arkadaşlar burada gün kapanışına daha 10 saat 47 dakika var ve 1620 bandının üzerinde özellikle Ethereum atabilirse gün kapanışını buradan yine bir tepkiyle yukarı yönlü hareketlerde bulunabilir. Şimdi arkadaşlar özellikle bu düşüşün akabinde şu anda panik yapmamanızı tabi öneriyorum yatırım tavsiyesi vermeden. Bu düşüş devam edecek etmeyecek henüz daha net değil. Bunun netleşmesi için özellikle küçük zaman dilimlerinde arkadaşlar bizim bazı emareler aramamız gerekiyor. Hani bunları görebilirsek buradan dönüş sinyalleri almış olacağız. Şu an baktığımda arkadaşlar çok ciddi bir dönüş sinyali alamadım Bitcoin açısından. Dolayısıyla biraz daha salınımlar gelebilir. Özellikle burada kırmasını istemediğimiz 50.000 diyelim ortalama. Hani bu bandı kırması 48.000 biraz önceki banda doğru atacaktır.
Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında Ethereum'da da yine dönüş sinyalleri var mı diye şöyle kısa zaman dilimlerine baktığımızda aslında bunda da aynı şekilde çok bir hareket dönüş anlamında bir durum söz konusu görünmüyor arkadaşlar. <coughs> Hareketin devam edeceği görünüyor yani şu an için. Bu düşüş nereye kadar gider? İşte biraz önceki senaryolarımıza göre bakacağız. 4 saatliklerde burada bir takılmalar oldu biliyorsunuz. Burada 1537 bandını Ethereum'un kırmaması gerekiyor. Eğer bunu aşağı yönlü kırarsa arkadaşlar satışlar daha da sertleşebilir. Bu da bizi 1480 bandına doğru şöyle baktığımızda günlükte bulutun alt noktasına doğru atabilir. 1480 ve 1480'de özellikle takılmamız gerekiyor. Yani destek olarak oranın güçlü bir destek olarak çalışmasını bekleriz. Kademeli kademeli bakmamız gerekiyor kısaca. Yani bu bir silkeleme mi yoksa gerçekten piyasa ayıya mı dönüyor? Bunları söylememiz için şu an erken. Silkeleme olma ihtimali yüksek. Boğa piyasasında çünkü arkadaşlar eğer biz geceye doğru yani 1-2 gün içerisinde bugün özellikle bir toplama hareketleri yukarı yönlü görürsek yani bunun bir silkeleme olduğunu da aslında bir kanıtlama ihtimali olur bu hareketlerin. Biz yine para girişlerine de baktığımızda arkadaşlar Total Market Cap 2'de özellikle günlükte arkadaşlar şu an önemli bir destek noktasındayız. 600 milyar dolarlar. Bunun altına şu anda iğnelemeler atıyoruz. Ancak 4 saatlik mum kapatmadığımız sürece burada pek sıkıntı olmayabilir. Eğer kapanışlar gelirse de arkadaşlar 550 milyar ve akabinde 478 milyar dolarlara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Onun altında da yine 391 milyar dolarlar var arkadaşlar. Tabi bu çok ciddi aşağıya çekilmeleri sağlayacaktır o zaman fiyat anlamında tüm altcoin'lerde. Bunu çok istediğimiz bir durum değil. Dolayısıyla burada takılmasını bekleyeceğiz öncelikli olarak. Şu an bugünün kapanmasına tekrar söylemek isterim. 10 saat 44 dakika kaldı. Bu mum 10 saat 44 dakika içerisinde özellikle buradaki desteğin üzerinde kapanışlar gerçekleştirebilirse yönünü bir nebze olsun yukarıya verip sonra tekrar belki ilerleyen günlerde buluta değme isteği oluşabilir ama 600 milyar doların altına gün kapatmadığımız sürece büyük bir problemle karşılaşmayabiliriz. Şu an kısa vadeli hareketlere zaman dilimlerine baktığımızda Total 2 market cap'te herhangi bir para ile ilgili sorun var mı? İşte dönüşler, sinyaller var mı? Onlara bakıyoruz arkadaşlar. Evet, buradan eğer 1 saatliklerde baktığımızda daha uyumsuzluk vermemiş. 15 dakikalıklara bakıyorum arkadaşlar. Burada fiyatın takıldığını görüyoruz.
Şurası çok önemli bir destek hattımız 600 milyar dolar. 15 dakikalık mum bunun altında kapatmadığımız sürece buradan yanacak diğer mumlarla birlikte yönümüz yukarı olabilir. Özellikle daha küçük zaman dilimlerinde de kontrol ettiğimizde burada arkadaşlar ufak tefek hareketler gelebilir ama biraz aşağıya inmelerde görebiliriz. Yani daha dönüş sinyali şu an sadece 1 dakikalıklarda ufak tefek sinyaller gelmeye başlamış mesela. 1 dakikalıktaki sinyalin tabi etkisi çok ciddi manada değil arkadaşlar. Bunlar sadece şöyle söyleyeyim, yani küçük bir hareket. Bu hareketin devamı önemli. Buradaki zaman dilimi eğer 5 dakikalık, 15 dakikalık ve 1 saatliklere kendini atabilirse bunun akabinde arkadaşlar bu 4 saatliklere de yansıyacaktır ve bu şekilde devam ettiğinde hareketler ilerleyen dönemlerde en azından akşama doğru ben bu gece içerisinde toparlanmalar görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer bu şekilde devam ederse yukarı yönlü. Etmezse de arkadaşlar zaten dakikalıklarda burada 605 milyar dolarda bir direnç olduğunu görüyoruz. Bu direnç noktasından yine ret yeme ihtimali yüksek. Bu ret yeme ihtimaline karşı da dikkatli olmalıyız. Ancak bu ara yani işlemde açmama konusunda biraz daha tedirgin olabilirsiniz. Hani yatırım tavsiyesi vermeden illa işlem açılacaksa da kademeli, çok küçük rakamlarla, belli aralıklarla girilebilir ama şu anda daha o sinyaller geldiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. Satış için de arkadaşlar yine kademeli satışlar yapılabilir ama şu anda satış için biraz geç kalındığını söylemek isterim. Buradaki fiyatları artık çok dip noktalara geldi. Çoğu coin'in artık ana destek noktalarına geldi. Ve buradan malı sattığınızda geri aynı fiyata veya daha ucuza alamayabilirsiniz. Yani bu risk de var. Tabii ki riski her zaman bölmek önemlidir. Hani satışlarda bile tamamını hiçbir zaman satmanızı da yatırım tavsiyesi vermeden önermem. Çünkü dediğim gibi ana destekten oldu da döndü. En azından %50'sini satmış olursunuz. Ben bu riski bu şekilde minimize etmek istedim dersiniz kendi açınızdan. Ama dönmezse de aşağıya doğru hareketlerde arkadaşlar yine alım yapabilirsiniz. Dönerse zaten problem de kalmıyor. Dediğim gibi yani bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda Total Market Cap'te de aynı şekilde, Total 2'de de aynı şekilde para girişlerinin olduğunu görüyoruz. Yani büyük ihtimal panik satışlarından sonra geri alımlar da gelebilir. Bu bunun akabinde olan bir şey olabilir. Ya da arkadaşlar yeni para girişleri olabilir. DXY'nin ateşinin sönmesini her zaman bekliyoruz artık. Yani bu zaten ateşi sönmediği için bu şekilde hareketler verdiğini düşünüyorum. Bizim düşüşümüzün bu sertliğini biraz da DXY'ye de bağlıyorum arkadaşlar, dolar endeksine. Şimdi dolar endeksinde arkadaşlar özellikle biz daha önceden belirttiğimiz üzere bir kırılım Özellikle haftalıklarda gelmişti ama teyidi gelmemişti arkadaşlar. Şimdi bunun buradan aşağı inmesi gerekiyor. Özellikle burada kritik noktaları hemen söyleyecek olursam 91-92 bandının altına gelmemiz gerekiyor ilk etapta ve daha sonrasında arkadaşlar 91 buçuğun altında özellikle gelmemiz gerekiyor. Haftalık kapanışları bu şekilde yapabilirsek. DXY anlamında da aylık bazda zaten düşen trend devam ediyordu. Burada bir iğneleme söz konusu, yakınlaştırdığımda zaten trendin altında olduğumuzu görüyoruz. Buradaki trendin alt noktası 91.70 91.50 bandları. Eğer 6 gün içerisinde ay kapanışı yaptığımızda arkadaşlar 6 gün sonra bu alt noktasında eğer kapanış gelirse muhtemelen takıldığını gösterir. Bir sonraki ay tabi ileri gitme ihtimali de var ama en azından şu ay içerisinde böyle bir hareketin olmayacağını görebiliriz ve belki de bir sonraki ayda da tam tersi kırmızılarla yine aşağı yönlü hareketlerde devam edebilir. Bunun şu anda söylemek için erken. Kısa vadeli hareketlerde 4 saatliklerde falan biliyorsunuz çıkışlar olmuştu. Bunların ateşinin sönmesi anlamında özellikle daha kısa vadelerde baktığımızda mesela 1 saatliğe bakalım, herhangi bir negatif pozitif, özellikle negatif uyumsuzluk burada bekleriz. Öyle bir şey varsa en azından buluta değme ihtimalini konuşabiliriz. Yani ufak tefek hareketler var arkadaşlar. Yani bulut noktasına kadar geri çekilme zaten 92.5, alt noktası 92 olabilir. Yani şu an olmaz diye bir şey söyleyemem. Böyle bir eylem olabilir. Bu özellikle çeklerin dağıtımı ile ilgili bildiğim kadarıyla Amerika'da henüz tamamı dağıtılmadı. Dağıtıldıktan sonra da arkadaşlar doların genel anlamda bir düşüşe geçmesi gerekiyor hani mentalite açısından baktığımızda. Biliyorsunuz çoğu zaten karşılıksız basılan para. Yani doların bu tarz değerlenmesi de zaten şu dönemde çok mantıklı gelmiyor. Bütün piyasaları da olumsuz etkiliyor. Hisse senetleri, işte bütün emtialar, her şeyi olumsuz etkileyen bir tabloda bulunuyor arkadaşlar. Ve bu tablo değiştiğinde biz genel anlamda piyasalar açısından olumlu bakabiliriz. Bu çok önemli. Onun dışında dominansa değineceğim arkadaşlar. Altcoin açısından önemli. Şimdi dominansta da bu düşüşle birlikte aslında dominans da düştü. Yani Bitcoin'den çıkan para arkadaşlar altcoin'lere de belli oranda geçmiş. Veya altcoin'in etkisi daha da artmış. Öyle söyleyebiliriz. Altcoin'de insanlar biraz daha panik değil Bitcoin'e göre. Bitcoin'deki kişiler biraz daha panik ve pozisyonlarını altcoin'dekiler daha çok koruduğunu bu gösteriyor. Ve bu şekilde arkadaşlar bu düşüş devam ederse özellikle altcoin'ler açısından, şimdi saatlikte baktığımda burada destek noktalarına çok az kalmış. Ufak tefek geri çekilmeler olabilir.
Ama burada özellikle 4 saatliklere baktığımızda buradaki destek noktası arkadaşlar 61.17. Yani buraya şu anda gelmiş, değmiş, buradan tepkiyi almış görünüyor. Eğer bu tepki yetersiz gelir de buradan aşağıya devam ederse hareketler, o zaman altcoin'ler açısından daha hızlı toparlamalar görebiliriz. Bunun akabinde eğer yukarı yönlü hareketlerde gerçekleşirse tepkiyle beraber eğer buradan yukarı yönlü hareketler, Bitcoin alımı daha devam ederse arkadaşlar, bu da ağırlık olarak Bitcoin'in ağırlığı artarsa altcoin'ler açısından bu da 61.55 bandında bir direncimiz olduğunu söylüyor. Eğer 61.55 direncini biz dominans anlamında kıramazsak tekrar aşağıya doğru verebilir ama kırarsa da arkadaşlar bir üst dirence doğru ilerleyecektir. O da 61.71 ve 62 bantları. Yani özellikle bulutun iç noktasında yine 62 bandına kadar çıkıp oradan red yeme ihtimali de var. Biz bunu zaten günlükte baktığımızda daha net göreceğiz. Günlükte arkadaşlar biliyorsunuz bulutun üst noktasına kadar bir geri çekilme, akabinde aşağıya doğru bir salınım. Şu anda arkadaşlar iğnelemelerle şu noktaları iğnelediğimizi görüyoruz. Yani burada 1-2 gün içerisinde kapanışlar eğer yukarı yönlü 62.5'un altında kapanışlar yapabilirsek 62.5 bandı şu an geçici süreyle de olsa tabii altcoin'ler açısından bir hareket kısıtlama, en azından biraz daha toparlanma sürecinde gecikmeler yaşatabilir. Ancak burada kalıcılık göstermez de günlük mumları daha aşağıya doğru bu sefer hareketlerimize zaten burada baktığımızda yukarı aşağı yukarı aşağı şeklinde gidiyoruz. Burada da tekrar bir yukarı tekrar bir aşağıya verdiğimizde 60.30 bantlarına doğru geri çekilebiliriz. Özellikle buradan aşağıya da verdiğimizde ben artık son duraklara doğru gittiğimizi düşünüyorum. Ama yani piyasa öyle bir noktada oluştu ki bizim sadece dominansa bakmamız yeterli değil. Dolar endeksi de bir taraftan işte değişik hareketlerde bulunabiliyor. Beklentinin dışında. Bu da piyasayı yine etkileyen unsurlardan biri arkadaşlar. Tüm bunları ele aldığımızda yatırım tavsiyesi vermeden yani şu an panik yapılacak bir durum olmadığını, ilerleyen zamanlarda ciddi hareketlerinde gelebilme ihtimalinin olduğunu hala bize söylüyor. Tabi önemli olan burada dolar endeksi. Dolar endeksi birinci ana etkendir. Dolar endeksi yükselirse çok ciddi oranda arkadaşlar, o zaman dominansın düşmüş olması da çok bir şey değiştirmez. Çünkü para girişi de düşecektir yani. Büyük ihtimal. Şu total 2 verimizde de inişler sertleşir. Total verisinde de inişler sertleşir. O zaman hacimler düşer. Hacimler düşünce de para değerleri, coin değerleri düşecektir daha sert bir şekilde. Yani ben şu anda yeterince düşürdüklerini düşünüyorum ama bir Bitcoin'in işte 48.000 bandını Henüz görmediği için bu noktada daha döneceğiz diyemiyorum arkadaşlar. Hani buradan mı döneceğiz, 48'den mi döneceğiz, onu zaman gösterecek. Burada iyi duran coinler de var. İşte XRP falan aslında toparlama ihtimali var. Çünkü BTC paritesine baktığımızda XRP günlükte biliyorsunuz güzel bir alım şeyi vermişti, sinyali. Burada tabi bulutun üst noktasından karşılaştı, dirençte hafiften geri çekilmeler karşılaştı. Burada destek noktasından desteğini alıp tekrar yukarı hareketlerde bulunduğunu görüyoruz. Özellikle kısa vadelerde baktığımızda arkadaşlar burada bulutun üst noktasına kendini atabilirse, şu an atma yönünde burada bir uyumsuzluk da oluştu mesela pozitif yönde. Bu ne demek? Bu bulut noktasına kadar bir ilerleme normal arkadaşlar, beklentimiz dahilinde. Bu çıkışla beraber eğer bulutun üst noktasında kendini atıp buralarda saatlik ve 4 saatlik mumlar kapatabilirse hareketin devamında günlüğe de yansıyacaktır ve XRP açısından en azından olumlu gelişmeler olabilir. Tabi piyasa buna izin verirse. Şu an için analizlerimize baktığımızda XRP'de güzel duruyor arkadaşlar. Aynı şekilde ADA'da da mesela BTC hareketliliği görüyoruz. 1 saatliklerde bulut kırılımı geldi. Burada artık önünde çok bir engel kalmadığını görüyoruz. 4 saatliklere baktığımızda 4 saatliklerde arkadaşlar bulut kırılımının henüz daha gelmediğini, ancak buradaki direncin kırılmasıyla birlikte bulutun üst noktasını hedef edebileceğimizi söyleyebiliriz. Burada en önemli destek noktaları BTC paritesinde zaten 21 seviyeleri. Hani kırabilir mi? Kırabilir. Çünkü şu anda gerçi %4'te yükseliş gerçekleşmiş BTC paritesi üzerinde adada. Yani bunu daha kısa zaman dilimlerinde şöyle bakalım. Yine 15 dakikalıkta mesela gelmiş, iniş yapmış, gelmiş. Şu an arkadaşlar burada ufak geri çekilmeler olabilir ama hani bunlar tamamen fiyatın düşeceği, daha da düşeceği anlamına gelmez. Yani güçlü durduğunu gösteriyor aslında şu anda. Bulutun üstünde yer alıyor çünkü zaman dilimleri. Ve ADA BTC'de USDT'sine de yansıma ihtimali yüksek. ADA BTC nasıl hareketleniyorsa bu hareket eğer Bitcoin ufak yönlü yukarı yönlü hareketlerde bulunmaya başladığında ADA USDT arkadaşlar çok ciddi yine yukarıya yönlü hareketlerde bulunabilir. Yatırım tavsiyesi vermeden hani hızlıca BTC pariteleri iyi olan coinleri sizlerle şöyle hızlı bir şekilde paylaşmak istiyorum. Özellikle linkte de gördüm şu anda. Link BTC'sinde de arkadaşlar belli oranda hareketler var. Link BTC'de arkadaşlar şu an gerçi direnç noktasına takıldığını görüyoruz.
Yani söylemek istediğim şu an eğer burada bakın şu an saatliğe baktığımızda bulutun üstüne hedef ettiğini ve yukarı yönlü hareketlerin devamını olduğunu görüyoruz. Bu hareketler devamını getirirse ve özellikle Bitcoin buralardan dönüş sinyalleri belli oranda verirse arkadaşlar bunların dolar paritelerine de ciddi oranda yansır. O yüzden ellerinizdeki bu malları hemen satmak yerine biraz daha bekletebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermeden bunları da hızlıca değinmiş olalım. Onun dışında şu an genel anlamda hani böyle çok da böyle şey coin kalmadı. Bir Ethereum var mesela yine BTC paritesinde şu an bulutun üstünü saatlikte hedeflediğini görüyoruz ve kırmak üzere olduğunu görüyoruz. Ancak burada bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. Buradan ufak geri çekilmeler olabilir. Eğer üzerinde kalıcılık gösterirse arkadaşlar buradaki hareketlerin devamında BTC'de çok aşırıya salınım yapmazsa, dönüş sinyalleri verirse ciddi oranda hareketler yani belli oranda bunlara gelebilir. Dönüş sinyali olarak da bunlar güzel hareketler olarak yine ufak tefek de olsa görünüyor. %100 şu an malı satma yönünde bir eyleme geçilmeyebilir diyor yani kısaca. Buralardan satmak yerine biraz beklenebilir diyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden bunu belirtmek isterim. Satış için biraz geç kaldığımızı düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketlerde eğer kalıcılık gösterilemezse belli oranda satışlar yatırım tavsiyesi vermeden yapılabilir. Her ihtimale karşı. Alış için de dediğim gibi ya garanticiysek yukarıda 4 saatlik kapanışlara göre hareket edeceğiz. Ya da buralardan gireceksek de yakın stoplu takip etmemizde fayda var. Bunları söyledikten sonra arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Sizlerin desteği çok önemli arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.